Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, sıfırdan Kur'an-ı Kerim öğreniyorum derslerine hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Teferruatlı bir şekilde anlatacağım. Sıkılmadan dinleyin. Gerekirse Fatiha-i Şerife'yi iki ders yapalım. E'yi e yapan üstün. E'yi L'ye bağlayan E'yi L'ye bağlayan cezim. Cezim dediğimiz şu yuvarlak şey. Hay ha yapan üstün. M'ye bağlayan cezim. Okunuşu hem. D'yi dü yapan ötüre. L'yi li yapan esre. Li'yi L'ye şeddeleyen, e, bağlayıp ve iki kez okutturan şedde. Şu görmüş olduğunuz çatala benzeyen şeyin ismi şedde. İki kez okutturuyor. L'yi uzatan asar. Şu görmüş olduğunuz dik geldiyse asar ismi. Hey hi yapan esre. Bu arada asarın görevi bir saniye, yani bir elif miktarı uzatmak. Şimdi okunuşunu yapalım. Eyleye bağlıyoruz. El. Hayme'ye bağlıyoruz. Hem. Dü. Lillahi. Dikkat edin, lillahi demedim. Lillahi dedim. E sesi ile okudum. Çünkü Allah isminden önceki harf esreli olursa Allah ismi E sesi ile okunur. Üstünlü ve ötreli olursa Allah isminden önceki harf La sesiyle okunur. Bunu unutmayalım. Elhamdü lillahi. Burada ra'yı bi'ye, bi'yi de l'ye bağlayacağız. Ra'yı bi'ye bağlayacağız. Bi'yi de l'ye bağlayacağız. Çünkü şedde var burada. Önce Rab diye bağladık. Sonra bi'yi de l'ye bağlıyoruz. Bil. Ne oldu? Rab bil. Boğaz harflerinden ayn. Gırtlağımızın aşağısını sıkarak e demeye çalışıyoruz. A oluyor. A uzattım çünkü A'yı. Çünkü A'nın önünde harf-i metten hareketsiz elif var. Harf-i met harfleri üç tanedir. Hareketsiz elif, hareketsiz ye ve hareketsiz vev. Bu üç tane harf hangi harfin önüne gelirse onları uzatmamız gerekiyor. A'nın önüne hareketsiz elif geldiği için, harf-i metten hareketsiz elif geldiği için A'yı uzatıyoruz. A, Leyle yapan üstün L, meymi yapan esre, mi, mi uzatan harfi metten hareketsiz ye, ayet sonu olduğu için cezim koyarak duruyoruz. Kendimiz buraya bir cezim koyuyoruz. Bu üstünü iptal ediyoruz. Dört elif uzatarak uzat duruyoruz. Min, normalde mine ama burada ayet sonu olduğu için min diye duruluyor. <clears throat> Şimdi ayet-i kerimeyi toparlayalım. Elhamdü lillahi Rabbil a uzatıyoruz. Le min. Birinci ayet ne oldu? Bitti. Şimdi ikinci ayet-i kerimeye geçelim. Burada E harfi var. E'yi E yapan üstün. Ra'yı Ra yapan üstün. İki kez okutturan şedde. Ra'yı H'ya bağlayan cezim. Meyme yapan üstün. Asarın diğer ismi de üstün. Üstte olursa üstün, altta olursa esre. Asarın görevi neydi? Bir saniye, bir elif miktarı uzatmaktı. M, neyini yapan esre. Ni raya şeddeleyen, bağlayan şedde, şu gördüğümüz şey. Önce bağlıyor, nir, sonra ikinci kez okutturuyor, ra. Toparlayalım. Ey raya önce bağlıyoruz. Er, sonra ra'yı haya bağlıyoruz. Rah, me, asar var. Ni raya şeddeliyoruz. Nir, ra, hi uzatıyoruz. Çünkü harfi metten hareketsiz ye var. Ve ayet sonu olduğu için dört elif çekerek şuraya cezim koyarak duruyoruz. Normalde himi ama ayet sonu olduğu için him diye duracağız ama uzatarak duracağız. Er, önce ey ra'ya bağlıyoruz. Er, rah, me, asar var. Nir, ra, him. Er, rah, me, nir, rahim. İkinci ayet-i kerimede ne oldu? Bitti. Şimdi üçüncü ayet-i kerimeye geçiyoruz. Meyme yapan üstün. Meyi uzatan harfi metten hareketsiz elif. Üç tane uzatma harfi vardı. Bunlardan bir tanesi hareketsiz elif, hareketsiz ye, hareketsiz vev. Hareketsiz demek üstünü, esresi ve ötresi olmayan, yani ötresi olmayan harf.
Bunlara hareketsiz diyoruz. Bunlara da harekeli diyoruz. Hareketsiz olunca görevi uzatmak. M, li, ki, leyli yapan esre. Normalde L harfi esre geldiği için li oldu. K harfi esre geldiği için ki oldu. Esre dediğimiz şey harfin altına konan şu çizgi. M, li, ki. Y, y yapan üstün, V'ye bağlayan cezim, okunuşu yev. Meymi yapan esre, mi diye şeddeleyen şedde, şu görmüş olduğumuz çatal gibi şeyin ismi şedde. Bir harfi iki kez okutturuyor. Önce bağlattırıyor kendisine bir önceki harfi mit, sonra okutturuyor ikinci kez di. Mit, di. Buradan da ayet sonu olduğu için di'yi uzatarak harfi metten hareketsiz ye gelmiş buraya. Di'yi uzatarak neye bağlayacağız? Ayet sonu olduğu için. Yev mit din. Yev mit din. Maliki yev mit din. İlk dersimiz bu kadar olsun. İyi çalışalım. En az beş defa çalışalım. Bir sonraki dersimizde inşallah geri kalan tarafını yapacağız. Kısa kısa gidelim. Anlaya anlaya gidelim. Üstünün ne işe yaradığını, esrenin ne işe yaradığını, şeddenin ne işe yaradığını, hareketsiz yenin ne işe yaradığını, asarın ne işe yaradığını, efendime söyleyeyim hareketsiz elifin ne işe yaradığını, bunları anlaya anlaya gidelim. Kısa kısa gidelim. Çok uzun oldu mu beş defa tekrar etmeniz biraz zor olabilir. Cezimin ne işe yaradığını, şeddenin ne işe yaradığını dedim ya. Allah isminden önceki harf esreli olursa Allah ismi ince okunur. L diye okunur. Allah isminden önceki harf üstünlü ve ötreli olursa Allah ismi A, La diye okunur. A sesiyle okunur. Burada mesela E olsaydı Elle diyemezsin. Allah denir. Veyahut da dü olsaydı burada ötreli dülla. Bu L olmamış olmuş. Buradaki L olmamış olsaydı bu dü'yü la'ya şeddeleyecektik. Dülla diyecektik. Ama burada li olduğu için, esreli bir harf olduğu için lille diyoruz. E sesini okuyoruz. Anlaya anlaya gideceğiz böyle inşallah. Derslerimizi takip edelim. Bu ilk dersimiz, arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Beğenelim, yorum atalım, abone olalım. Sayfamızı geliştirmek için bize yardımcı olun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.